Bugün parkur çekeceğiz ama bildiğiniz parkurlarda olmayacak. Yani beş tane ölürsem videoyu kapatacağım. Şimdi ben buraya kadar geçtim. O az önce çekmiştim, o olmamıştı. Onun için buradayım. Öldüm arkadaşlar. Bir kere öldüm. İnşallah beş tane ölmem, kapatmayacağım bu videoyu. Ah. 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 Tamam. Ah böyle. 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 Böyle geçeceğim. Hilesi vardı, bekle. Hilesini hatırlıyorum. Mor doğru. Şimdi kafamın içinden söyledim. Yeşil doğru. Buradan da galiba siyah doğru bence ya. Bence siyah doğru. Evet doğru bir. Görünmez mi burası? Görünmez. Görünmez burası harbiden. Neyse arkadaşlar devam. Allah. Ha? Neyse arkadaşlar devam edelim. Buraya daha önce gelmiştim. YouTuber olmadığım zamanlarda Elisa ile oynamıştım. Düştüm. Yine düştüm. Bunu böyle. Hayır ya. Bu çok zor. beş tane ölmem inşallah. Tamam. Durun arkadaşlar. Yavaş yavaş. beş. bir, iki, üç, dört. dört oldu arkadaşlar şimdi. Son hakkım. Neyse hadi arkadaşlar devam edelim. Bir şans daha verdim çünkü videoyu kapatmak istemiyorum. Hile yapmak. Allah. Şimdi böyle yaptım. Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çok zor. Tak tak. Oğlum oraya öyle geçemez miyim? Dur saçımdan böyle çıkarak yaptım. Oğlum tek atıyor lan bu oyun. Şimdi Az kaldı. Böyle. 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 Yaptım arkadaşlar. Çok iyi. beş tane ölmem inşallah. Bu sefer ölürsem kapatacağım. Allah. Burası bayağı zor. Böyle zıpladığımda bakın çıkıyor böyle. Bunun için şimdi arkadaşlar hedef. Bizim hedefin tam ortasından mı atlamamız lazımdı? He, bu şey böyle anladım. Çok win. Evet, çok win. Hı, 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 hı. Oh. Hızlıca değişti. Dur bekler. Ben böyle inşallah beş tane ölmem. Bir kere öldüm, iki kere öldüm. Üç oldu. Hı? Böyle, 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 böyle. Çok iyi. Ölmedim. Ve şimdi de aynı yere geldik. Biz, ben, benim kafam karıştı. Ben mesela deri mi döndüm? Mesela ben öldüğümden sonra buraya mı ışınlanmıştım? Dur. Bekleyin, çek beni, çek beni. Almışım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Ben parkura. Kendisi beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçiyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şimdi arkadaşlar devam. Şimdi devam. Bu kolay bak, kolay. Elisa da olsaydı yarışırdık orada. Neyse. Devam. Tak. Tak. Şimdi arkadaşlar devam.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Böyle. Şarja bakayım. Tam varmış, çok iyi. Şimdi arkadaşlar. O, oha. Dün arkadaşlar ben gerçek hayatta başım döndü. Çok kafa karıştırıcı. Allah. Başım döne döne diyorum. Ya bu, burayı ne, ne kadar kolay yapmışlar. Ben burayı hızlıca bitireceğim. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Buraya da geçelim. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayanı kanalımdan banlarım. Yani en sevmediğim yer. Geldik işte. Aa, kırmızı. Sarı doğru. Sarı. Yine düz o zaman bence düz. Sağ. Sağ. Buradan sağ sol mu acaba? Galiba sağ sol zannettim ama neyse. Burayı neden böyle yaptılar ki? Direkt geçer insan. Parkur falan koysaydılar. Neden böyle yapmışlar? Neyse arkadaşlar devam. Allah! Bir tane ölmedim inşallah. bir, iki, üç, dört. dört oldu. Koş. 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 Arkama bakmadan koş. Koş. Devam. Allah! Arkadaşlar kendim düştüğüm için sıkıntı yoksa düştüm sadece. E, kendim düştüm. beş tane olmadı. dört tane hala. Çünkü kendim buraya zıpladım, oradan düşmüştüm. Böyle kendim aşağı düşersem olmaz. Ve parkurlardan düşmem lazım. beş tane parkurlardan A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı, A yedi. bir, iki, üç, dört. Aa! Neyse arkadaşlar devam edelim. Kandırmıştım, videoyu kapatmayacaktım hiç. Böyle kazanıp böyle kapatacak. Allah. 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 Geldim buraya kadar.
Devam. bir, üç, dört, beş, altı. Burası bayağı kolay derdi bak. Ben burayı böyle tek tek Allah. Durun arkadaşlar, devam. Burayı saçımdan çıkarak yapabilirim ben bence. Bak bunu böyle yaparım, böyle yaparım. Bence arkadaşlar burayı buradan böyle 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 böyle. Bir, iki, üç. Allah. Bir, iki, üç. Bir, iki. Yazarlı parkurları kolay ya. Ben nasıl ölüyorum kolaysa? Durun arkadaşlar bakın. Bak bu kere de ölüyorsun. Kilide tıklayınca böyle diyorduk. Bakın şimdi ne taktiğini yapacağım. Kilit yok bu oyunda ama yine de yapıyorum. Bak böyle geçerim işte. Böyle bak kendime böyle bakarak böyle. Tak tak. Tekrardan bu merdivenlerden. Hayalet verdi ben. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar burası kaldı. Parkurlar bayağı var. Ben burayı yapana kadar akşam olur. Neyse arkadaşlar siz abone olun. Allah. Dur. Bayağı zor parkurlar yapıyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim. Neyse arkadaşlar devam. Hem siz abone olup like atmayı unutmayın. Mesela ben burayı çubuklarından bile geçerdim ama Allah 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 geçtim. Durun arkadaşlar tamam. Böyle.
Böyle. Şimdi arkadaşlar devam. Böyle. Şimdi devam edelim yine. Üçgenin içinden bile geçme. Bak bu oyun kastırıyor. Bu oyunu burası kastırıyor. Bunun içine girince oyun kastı. Niye Dreaming kalede kasmadı? Allah. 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 Burası bayağı kolay yani. Bak böyle böyle hızlı gidiyorsun. Bak burası en zor. Bak en zor yer burası. Değişik yani. Böyle arkadaşlar burayı böyle kırmızı halı gibi yapmışlar. Neyse devam edelim. Bunu böyle geçelim. Bunu şöyle. Bunu böyle geçelim. Bunu böyle. Ölmeyene kadar ta buraya kadar. Şimdi böyle. Bir de böyle. Bir de böyle. Bir de böyle. Şimdi arkadaşlar devam. Şimdi burayı da geçelim. Hmm, mor doğru. Her zaman bu taraflar doğru oluyor, anlamadım. Bakalım. Yine bu doğru. O ikisi doğruysa o zaman bu doğrudur. Böyle devam. Tamam devam. Arkadaşlar burayı hile yapmadan geçeceğiz her yeri. Burayı da böyle yap. Devam. Yine aynı vardı mı? Burayı daha önceden dermiştim. Her yeri böyle yapmıştım. Şimdi böyle, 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 böyle. Devam. Böyle. Arkadaşlar siz olan like atmayı. Çok like atıyorum.
Bak kırmızılara kesin değmememiz. Kes, kesin sadece yukarılardan. Lazım bir bakacağım. Ha, ölmüyormuş. Neyse. Allah, bu doğru. Doğru ve saattedir. Bu saatte. Bu doğru. Buranın da hilesi var. Bize Squid Game cam oyunu oynatıyorlar resmen. Hangisi doğru cam? Bu doğru. Bu doğru. Dümdüz mü? Neyse arkadaşlar devam devam. Düz düz düz. Şimdi arkadaşlar geçelim. Bak or orası benim en sevdiğim. Neyse arkadaşlar devam. Bence fark etmez, hızlıca geçelim. En zor yer burası. Ben burayı da geçiyordum. Neyse arkadaşlar. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Atın hadi. beş yüz like gelirse. Bak yorumlarda bir tane like atarsanız yeterli. Bir tane bak. Ben maviden geçiyorum. Mavi. Burası görünmez mi? Baksanıza havadan görünmez gibi. Biz camın üstünden geçiyoruz. Allah! Öptüm ya. En son sıra pembeye geçti. Buradan da ölürsem videoyu kapatayım. Mavi. Buradan birleşeceğiz. Şöyle. Böyle. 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 Buradan da buraya atlarım bak. Kırmızı. Şimdi arkadaşlar devam. Arkadaşlar devam. Böyle geçelim. Şimdi böyle. Ha böyle. Böyle. Böyle.
Şimdi de devam. Ve böyle. Burayı geçmiş miydik? Evet. Neyse arkadaşlar devam edelim. Fark etmez. Bazen yanlış geçiyorsam yorumlara yazarım. Şimdi arkadaşlar burası, burası ah mavi doğru. Ben, bence hep mavi doğru. Mavi, pembe, pembe, mavi. Hepsini hile yapmadan. Çık oraları biliyorum, orası kolay. Mavi mavi pembe pembe. Neyse devam. Şimdi yeşillerin üstüne değmeyeceğiz. Bence arkadaşlar fark etmez, hızlıca direkt geç. on defa basıyorum ben zıplama tuşu. Çünkü belki düşerim diye on defa basıyorum. Şimdi böyle böyle. Böyle. Böyle bir şey. Bunu böyle. Bunu şöyle. Neyse arkadaşlar devam. Parkuru bit bit bitmiyor. Buraya az önce delmiş miydik delmemiş miydik hatırlamıyorum, delmiştik işte.
Bu oraya bak bu şu yeşilli yere gitmiş miydik? Bak biz buraya gelmiştik ama. Arkadaşlar ben galiba ters yoldan gittim. Arkadaşlar ben ters yoldan gittim. Bence ters yoldan. Her zaman aynı, gittiğim yerlere aynı, aynı şeye çıkıyor. Bence ben yanlışlıkla ters yola gittim. Geri döneceğim. Bak arkadaşlar bu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben burası kafamı karıştığı için videoyu kapa kapatalım. Bir videom daha. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve hoşça kalın.